Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Stick War oyna demiş bir tane arkadaşımız. Ben tabii ki arkadaşlar birazcık kasıldım. Tabii çok da kasılmadım ya. Yani orta çağdayız şu anlık. Mesela o madencimde bu varmış. Ben niye bunu giymedim? Ha bak. Bakın mesela yani sandıktan bunu çıkardım kendime. Vampir Sword çıkardım. Bu okçu aldım. Ve arkadaşlar hem love hem de şey aldım. Neydi lan bu kostümü? Ha, vahşi kostüm çıktı. Büyücüye ot kostümü çıktı. Devede buz kostümü çıktı. Arkadaşlar. Arkadaşlar ben misyona dayanamayıp ikisini oynadım. Ve sırada iki misyonumuz kaldı. 433 ve 434. Bugünlük bu misyonları oynayacağız arkadaşlar. 433'e gidiyorum. Evet, yine İngilizcem süper olmadığı için bunu Team up with the Vampiric Storm. Arkadaşlar vampiriklere karşı savaşacakmışız. Gullible Upers Flame Faders falan diye bir şeyler diyor arkadaşlar. But see the Save Grinders. Yani bunu da anlamadım. I seen all units. Yani ne demek istediğini anlamadım. Anlatsam Arap olayım. Insane. Oo, 35 tane güç. Abi kesinlikle önemlileri. Madenci Sword Art full. Sword Art'ı da çok kullanıyorum ama arkadaşlar ben genellikle okçu, Spearton. Peki bu bölümde abi vampiriklere karşı daha çok lav işe yarar bence. Hani can çalıyor ya. Biz de onun aldığı canı böyle böyle döve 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 gideriz. Anladınız siz olayı. Yani buradan vahşi çok bir işe yaramaz. Yani devimize buz kostümü alabiliriz. Ya bir şey olmaz ya. Büyücü seni de güçlendireyim. Seni de güçlendireyim. Devi de fullleyelim. Ama dev kullanmam ya. Dev kullanmayacağım. Yani abi onun yerine 30 tane Spirit'ı kullanırım daha iyi. Ben onun yerine heykel vuruş puanı bir tane de heykelin tacına. Ya kale okçusuna ihtiyacımız olduğunu düşünmüyorum. Fullleyelim gitsin lan hadi. Evet. Düşman heykelini yok et. Her armızı good luck. Oha! Vampirikler bize... Aa işte bundan bahsediyor. Aa çok iyi la. İlk defa vampirik bir cadıyı kontrol edeceğim. Evet arkadaşlar bu ilk vampirik cadıyı kontrol etmem. Hayırlı oğlum, vampirik sword zaten bizde vardı. Aga iki madenci iki de şey çağıralım. Karşıya bir bakalım bakalım. Aramızda bir duvar mı var yok. Ben gideyim ve şu karşı tarafı o okçu varmış. Okçu varmış, okçu var. Oğlum bunların kadroda boş değil. Ulan ben senin ağzına şöyle bir tane vursam. Sen gel. Oğlum bir tane sword atımız boşuna gitti. Beyler siz deli gibi çalışın. Ben hemen bir tane Spear'ım bir tane okçuyla başlıyorum. Oha! Abi Vampiric Spear'ım çok güzel. Abi ya hocam. Bana da bunlardan bir tane verebilir miyiz? Oğlum bölüm bitince bir de veriyormuş. Çok sevinirim ben. Bebeğim senin ağzına zınk. <gasps> Lan ben söyledim. Lan ben söylemişim. Ben vallahi ben size saplamak istemedim. Cibilliyetsizlere bak hele sen.
Saldır saldır. Bebeğim gel sen bendesin. Takip et. Tabi bunlar da lav abi. Spearton'lara lav almamız pek bir işine. İşimiz açıkçası gelmedi. Abi hiçbirisi yaramıyor. Adamlarımızı telef ediyorlar resmen. Gel gel bebeğim sen bendesin. Ya bu okçular var ya, zigzag çizerek ilerlememiz. Ulan bak bak bana da vurdu. Abi vampirik hiçbir işe yaramıyor bu bölümde. Vallahi hiçbir işe yaramıyor. Kaçmamız gerekiyor. Abi ilerleyemiyoruz ki. Bas iki tane daha. Bırak. Bebeğim biraz daha iyi mi çalışsan ha? Bir tane daha. Büyücü bebeğim sen bendesin. Devam devam. Gel defansa dön. Lan bebeğim sen hiç uslu değil misin? Şuna erken git. Oğlum vurun şunları. Bebeğim senin canın az. Dur ben seni kontrol edeyim. Sen bu ortada. Oğlum dev de çağırmazsın ama ya. Ayıp diye de bir şey var. Bence bunları defans yeter artık ya. Lan vurmasaydın ona bari. Lan bırakın lan bırakın. Salın abi amık. Aa bize de dev gelmiş. Çok iyi. Efsane hatta. Arkadaşlar sword art'ları koyuyorum. Dizdik hatta. Oha! 50 tane adamı geçebiliyoruz. Oha ne kadar iyi lan. Çok iyi lan. Oğlum ben bu misyonu çok sevdim. 10 üzerinden 10. Bas abi bas. Sword Art'a ihtiyacımız var. Ama Sword Art çok da gerekli değil bu bölüm için birazcık ama okçu falan çok önemli abi. İyi ki buz kostümü almışız okçularımıza. Oğlum bir dev daha geldi. Beni korkutuyorsun. Sizce şu an saldırsak kazanır mıyız? Abi full. Spearton full. Bebeğim hadi birazcık daha hızlı. Abi siz bir hızlı çalışın. Heh, tamam. Siz bir hızlı çalışın çünkü olur abi yetiştiremeyebiliriz. Koyalım çantalarımızı. Çantaları koyalım. Kullanabileceğiniz pek de bir şey var mı? Abi hiçbir şey yok ki, ben fakirim. Fakiriz. 320 elmasımız var. Ne alabiliriz? Abi cidden şunlardan biraz alalım ya. Bebeğim. Heh, tamam bir tane olsun. 1300, 1800 paramız var. Abi saldırsak bence %99 hatta %99 hatta %110 alırız kardeş. Alırız arkadaşlar. Kardeşlerim yok lan az da. Arkadaşlar arkaya da bir Magical spawnlayıp gidelim. Hatta iki tane olsun. Şimdi bak bak ben sana şimdi şunu atmaz mıyım ben? Heh? Atmaz mıyım? Oğlum. Oğlum adamların kadrosu da bizim. Oğlum aa öldü. Senin ben kafana var ya. Lan oğlum sen değilsin lan. Ne araya karışıp duruyorsun? Ben Magical'a saldırmak istiyorum. Aga devi sen bana ver. Devi sen bana ver. Zık.
Haha. Bebeğim geçmiş olsun. Ben bir dev daha alayım. Ve arkadan full. Abi sword. Oğlum 100 alan var lan ilk defa. Kır hocam heykeli kır. Sword sen ben de bebeğim. Zık, keşke de almasaydım. Ölebilirdim ama. Neyse ya. Good luck. Good luck diyor. Ne lan? Good luck dediği ne ya? Oğlum bir dev daha geliyor. Bu ne lan böyle? Ne Spearton gel bebeğim. Belki bizimkiler şu an halletmiş olabilir. Sword at değil ha bebeğim. Okçu. Kesinlikle öyle. Okçu. Abi zık. Lan geber be. Heh, çok iyi. Çok iyi arkadaşlar. İlk misyonumuzu görmüş olduğunuz gibi Baba Pro Alperen'iniz tamamlamış bulunmaktadır. Insane tacımı alayım. Neymiş bu? Places Toxicals and there are West United Tribes Stars extra minutes. Ya sanırım ekstra bir şeyler falan vereceğim diyor. 2 dakikamız varmış. Unit turns. Oğlum anlamadım ki. Bunu hard'da geçelim. Evet bak 2 dakikamız mı var? Ne için? Yo. Sesi efekti aç. Ne efekti var? Bu kalabilir. Ama çok fazla ses oluyor ya. Bazen böyle birikiyor. Ya benim sesim iç gibi bir şey kalıyor. Madencilerimiz full. Güzel güzel. Lan ben kime verdiğimi de unuttum puanları. Yemin ederim ben çok zekiyim. Çok akılsızım ya. Aga saksıyı çalıştır diyorlar da çalıştıramıyoruz maalesef. Error veriyor benim beynim bazen. Oo, bunlar vahşi birlik herhalde. Evet. Kılıçları tam full değil. Ya bir kılıçtan bir şey olmaz be. Madencileri full ona bakarsak. Tamamdır. Abi sen oraya geçtin tamamdır. Ya şuraya bir kişi daha geçti mi tamamdır. Kimse yok mu oraya geçecek? Sen buradasın. O zaman bir madenci daha basıyoruz. Ve abi öne 4 öne birazcık sword dizmek istiyorum. Abi basalım şu anlık. Faso. 4 birlik kullanabiliyormuşuz zaten. Oğlum adamlar kadrosunu yok ediyor. Okçu bebeğim. Kesinlikle böyle okçu. Oha bu ne lan? Bu ne? Ben bunu ilk defa görüyorum. Lan bebeğim nereye gidiyorsun? Nereye? Nereye? Dur bebeğim. Seni iyi kullanmamız lazım. Seni iyi kullanalım ki boşa gitme. Hadi lan. İyi en azından birazcık hasar verdi. Bu ne? Abi peki okçu nasıl? Spearton'ı da çok merak ediyorum. Spearton'ı da çok merak ediyorum. Okçu. Oo, bebeğim. Bittiniz lan. Abi kaç vuruyor? Hücum yapmışlar. Saldırın. Bebeğim kesinlikle böyle. Saldırın lan. Bir Spearton'ı azalt. Vuralım. Oo, 33'er 33'er vuruyoruz ama gayet de iyi abi. Hızlı da vuruyoruz.
Bebeğim kusura bakma ya. Bekle dur, ben seni şöyle bir keseyim. Oha, Spearton bu mu? Oğlum hayatımda gördüğüm en değişik Spearton. Ne yalan söyleyeyim, vallahi en değişik oldu. Arkadaşlar. Lan ben niye mızrak fırlattım? Abi durduk yere mızrak mı fırlatılır? Benim kafa nasıl bir kafa ya? İyi lan Yağız ama oğlum okçular da çok iyi lan. Oha! Oğlum okçuları da çok sevdim. Spearton sen de mi hızlısın? Spearton da iyi yani, idare eder bir hızla. Hani öfke veriyoruz ya, Spearton öfkesi. İşte aynı onun gibi hızla. Oğlum çok iyi lan. Baba. Baba. Abi şu hıza bak bak. Baba. Lan olmuyor ki. Bebeğim sen bana bir gelir misin? Bak abi bak bak. Şak şak. Abi çağırıyor yani. Şak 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 şak. Abi 1, 2, 3, 4. 4, 1, 2, 3, 4. Paso. Bunların düşman takviyeleri de nasıl ki arkadaşlar? Onu da bilmiyoruz. Oğlum madenciler niye hiç değişmiyor? Oğlum hadi her şey değişti. Bu garibanların ne eksiği vardı lan? Bu garibanların ne eksiği vardı oğlum? Madenciler değişmeyecek mi? Hepimiz aynıyız. Irkçılık yapmayız. Lütfen bizden... Arkadaşlar bu arada filmlere devam edeceğim ha. Yani film neden çekmiyorsun diye şimdi neden video yapmıyorsun falan demeyin arkadaşlar. Ben video atacağım. Yarın da film çekeceğim arkadaşlar. Yarın da o çok sevdiğiniz filmi çekeceğim. Sakın şimdi izlemeyip abonelikten falan çıkmayın. Yarın da film videosu çekeceğim kardeşlerim. Oğlum bizim para deli gibi birikmiş. Bas. Bas. 4 tane olsun. 2. 2 tane bundan veya 3 olsun. Abi neden olmasın? 1, 2, 3, 4 veya 3 olsun. 5 değil. 3. 5 değil dedik ya la. Spearton basacağım orada. Heh, tamamdır. Bu birliklerimiz bir gelsin. Veya abi sıfırla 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 sıfırla. Veya abi okçu 1, 2, 3, 4 tane basabiliriz. Sword bölümü çok gerekli değil arkadaşlar. Veya yok abi cidden hiç gerekli değil. Veya okçularla basma. Full. Bas o. Paso abi bas. Yani kadromuz bu şekilde güzel midir? Güzeldir. Saldıralım gitsin. Bebeğim ben seni alayım. Abi kesinlikle ya. Bir tane de Sword at basalım. Hadi eksik kalmasın. Abi zınk diyelim. Bu da bu 180 vuruyor. Bu daha iyi. Diğeri arkadaşlar dur dur bebeğim. Bebeğim şu. Ha sen bunu yapacaksın. Mızrak fırlatacağım. Oo lan kaçın lan kaçın. Kaçın lan kaçın. Oğlum ben öldüm. Oğlum tek atıyorlar. Abi tek gibi bir şey atıyorlar. Arkamızı döndük ya bebeğim. Arkadaşlar saplıyorlar. Bir de saldırıyorlar. Gelin lan bebeğim. Full. Fullüyoruz abi. Bölüm zor diye herhalde bize bunlardan verdiler.
Medical da var. Medical da var. Arkadaşlar bölümde tostayabiliriz. Vurdum. Tamam vurdum. Medical'ı vurdum. Çok güzel. Ama hala ölebiliriz hocam arkadaşlar. Ölebiliriz. Bir tane senden alayım ben ya. Canım çekti ya. Keşke basmasaydım. Ulan bebeğim sen gel bak. Sen oradan bana ikide bir vuruyorsun. Hoş olmuyor. Cidden oğlum bak, bak kafana şöyle bir zıp. Oğlum çok iyi. Kaçma lan kaçma, nereye kaçıyorsun? Ulan oğlum kafana şöyle. <laughs> Efsane. Oğlum herkes ölmüş. Bütün sword artlarımız ölmüş arkadaşlar. Hadi bebeğim. Son kalan sword art sen olduğun için seni kontrol ediyorum. Zınk. Gel bebeğim gel gel gel. Az vuruyorsun ama en azından hızlı vuruyorsun. Benim için hızlı vurmak da önemlidir. Çok iyi. Çok. Abi şunu vursaydınız ya sağdakini. Damağımda kaldı. Dakikamız göstermiyordu zaten. Arkadaşlar bu kadar yeter ya. Ben şimdi isterseniz kapatayım arkadaşlar şeyi. Birazcık da turnuva oynayalım. Kapattım.